Aysel, git başımda. Ben sana göre değil. Ölümüm birden olacak, seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Ayse, git başımda, istemiyorum. Benim yağmurumda gezinemezsin, üşürsün. Dağıtır gecelerim sarışınlığını uykularımı uyusan nasıl korkarsın? Hiçbir dakikamı yaşayamazsın. Aysel git başımda. Ben sana göre değil. Benim için kirletme aydınlığını. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığını, yanlış şehirlere götürür trenlerim. Ya ölmek ustalığını kazanırsın ya korku biriktirmek yetisini. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincim bir türlü tutmaz sevincini. Aysel, git başımda. Ben sana göre değil. Ümitsizliğim olsun anlasana. Hem kötüyüm karanlığım, biraz çirkin. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp gitmemiş uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum. Dünya geniş, büyük bir kulak çınlıyor. içimdeki çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın başka bir şey getirme aklına. Aysel git başımdan. Ben sana göre değil. Ölümüm birden olacak. Seziyorum. Hem kötüyüm, karanlıyım, biraz çirkinim. Aysel git başımdan. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Atilla İlhan. Aysel Git başımdan Ben sana göre değilim Oh Atilla İlhan kaleminden Ve sevgili Mehmet Ali İpekçi yorumundan geldi efendim Aysel Git başımdan Çok sevdiğimiz şiirlerden bir tanesidir Üstadın bu güzel yorumuna Sesine sağlık olsun efendim.